Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle birlikteyiz arkadaşlar. Bakalım nedir ne değildir. Aslında dün akşamdan bu yana da çok fazla bir değişiklik yok ama biz gene de e, değerlendirelim. Senaryoları konuşalım. Evet, şu an için Bitcoin'de güncel destek alanının otuz sekiz olduğunu görüyoruz arkadaşlar. An itibariyle yedi mumunu gene böyle bir otuz sekiz altına sarkmalar yapıyor. otuz sekiz üzerinde dayanmaya çalışıyor. Yani B T C otuz sekiz üzerinde kaldığı sürece potansiyel hedef otuz dokuz arkadaşlar. Alttaki destek noktamız ise B T C'de alttaki destek noktamız otuz altı bin otuz altı bin beş yüz bandı. Yani otuz sekiz altında kapatmalar gelirse otuz altı bin otuz altı bin beş yüz bandına kadar sarkmalar görebiliriz. O yüzden dikkatli ve temkinli olmakta fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Desteklere ve dirençlere riayet edin. Bana e, ada coin'i soranlar var. Ada coin'de arkadaşlar bir otuz sekizde emir vardı. Yani kaç zaten tam bir otuz sekizden falan döndü diye biliyorum. Yani büyük bir çoğunluğu kar vesaire oradan elden çıkardım. E, dün akşam da anlattım zaten dirençte satmamız gerektiğini falan filan biliyorsunuz. E, yani şu an karımı aldım. E, ada coin'den bir otuz sekizden karımı aldım. Ortalama bir otuz bire de stop koydum. E, bir otuz bir altına gelmedikçe de satış yapmam diye düşünüyorum. Kar aldım ama kar cebe yakışır arkadaşlar. Her zaman kar cebe yakışır. Evet, B T C'ye şimdi tekrar döndüğümüzde kısaca bir ondan da bahsetmek istedim. Çünkü dün ada coin aldığımızı söylemiştik. E, merak edenler vardır. Ne yaptığımızı söylemiş olalım. E, şu an B T C yani bak görüyorsun böyle oo, oo ne salıyor kendisini alta doğru. Alta doğru sert iğneler bırakıyor. Ya bunlar çok can yakıcı iğneler. Bunlar çok böyle stop patlatıcı iğneler. otuz sekiz altında kaldığımız sürece B T C'de potansiyel hedef otuz altı bin otuz altı bin beş yüz olduğunu çok rahat söyleyebilirim arkadaşlar yani. Ee, baktığımızda çok sert düşen bir B T C vardı. Dün tepkisini verdi. Dün akşam on bir mumuyla tepkisini verdi. Şu an hala böyle bir ayıların baskın olduğunu görüyoruz. Günlük grafiğe geldiğimizde B T C'de Bollinger orta bandı otuz beş bin, yani otuz altı bine denk gelmiş, hemen hemen otuz beş bin dokuz yüz otuz altı bin. Güzel yani, bu güzel bir durum çünkü otuz altı bin otuz altı bin beş yüz bandı destek. Bollinger orta bandı çok fena yarılmıştı Bollinger bandı. Kendisini toparlaması lazım. Hatta buralarda yataya bağlarsa arkadaşlar, yani hatta buralarda yataya bağlaması e, B T C için daha güzel olur diye düşünüyorum yani arkadaşlar. Değil mi? Şurada baktığında on gün on bir gün yükselen B T C var. Burada baktığımızda beş gündür düşen B T C var. İşte bu piyasa böyle. Hani yukarıdan olabildiğince mal vermeye çalışırlar insanın eline ki zararda kalasın diye.
Umarım siz onlardan olmamışsınızdır. Umarım bizim gibi böyle alttan alıp ya da ne bileyim bekleyip e, güzel kar yapabilenlerden olmuşsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. E, takip edin. B T C R S I'da ellinin altına günlükte kırmadığı sürece çok korkulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Düşüş trendi teyitlenmiş olmaz o zaman. E M A Ribbon'da Golden Cross gerçekleşiyor. Yani ben bu orası da ortalama nereye denk geliyor? Tam böyle otuz altı binden, otuz altı bin iki yüzden başlayıp otuz yedi bine denk geliyor günlükte. Ee, baktığımızda değil mi? Şöyle bir iki duruma daha bakalım. Hareketli ortalamalar bazında B T C'ye baktığımda gene M A yirmi otuz altı bin bandı, M A elli otuz beş bin bandına denk geliyor. Yani buralarda diğer destek alanlarımız bir hareketli ortalama kırıldığında diğer hareketli ortalama hedef olduğunu daha önce söylemiştim. M A yüz kırıldı. Potansiyel hedef M A yirmi, M A elli bandı arkadaşlar. Ne zaman M A yüz yani ortalama otuz dokuz bin dört yüz üzerine atarsak potansiyel hedef M A iki yüz yani kırk dört bin sekiz yüz bandı olacağını söyleyebilirim B T C'de. Saatlik grafikte uyumsuzluklarımız vardı. Saatlik grafikte bir düşen kamamız vardı. Hemen ona bir bakalım. Saatlik grafikte arkadaşlar düşen kama dün akşam böyle üst bandı zorladı. Ee, kendisini atmaya çalıştık ama kalamadı. Tekrar buraya doğru fırlattı. Şu an alt bandı ortalama otuz yedi binlere denk geliyor. Bu seviyeleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Uyumsuzluklar vardı. Umarım uyumsuzluklar şuradaki elli seviyesini, R S I'da elli seviyesini kıracak kadar iyi çalışır diye düşünüyorum. B T C'de. Altcoin'lere bakalım. Altcoin'lere bakalım arkadaşlar. Altcoin'lerde ya dün hani şurada sabahki videoda dedim ki dominans grafiği şöyle bir şey sergileyebilir. Ee, işte burada bir dip yapıp altta ikinci dibi yapıp değil mi? Altta ikinci dip gelir. Ama baktığımızda dedim R S I'de daha yukarıda bir dip olur, uyumsuzluk olur. Yani sanki dominans grafiği şuradaki yükselen trendini teyit etmek istiyor gibi geliyor bana. Ee, sıkıntı yok, gelebilir. Şu an için güncel destek noktası arkadaşlar e, tam da oranın bulunduğu kırk altı, yani kırk altı bandı. Oradan önce ise şurada bir kırk altı yirmi üç. Şu an için bulunduğu yerde bir destek bantlar. Buralardan tepki alabilir. Dominans grafiğinde pozitif uyumsuzluk var. Yani dominans grafiği altcoin'lerin lehine çalışıyor. Onu söyleyeyim. Ve bir ikili dip formasyonu gelebilir. W yapısı altcoin'lerin aleyhine çalışıyor. Lehine diyorum pardon. Aleyhine çalışıyor. Yani evet, kısa vadeli altcoin fırsatları kovalıyoruz. İşte al sat yapıyoruz. Kava yapıyoruz. Cardano falan filan ama a, genel olarak şu an biraz durum altcoin'lerin aleyhine gözüküyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu da söylemiş olayım. Ee, şimdi şöyle başka günlükte bir bakalım dominansa. Günlükte de dediğim gibi yani buralardan artık ya tepki alır ki tepki alması gerektiğini düşünüyorum ben bu şu an bulunduğum seviyelerden ortalama en kötü kırk altıyı zorlayıp oradan tepki yukarı yönlü tepkisini alır diye düşünüyorum arkadaşlar ben şahsen.
Yani yükseliş trendinde olduğunu düşünüyorum bak dominans grafiğinin. Şurada önemli bir grafik var arkadaşlar. Önemli bir Glassnode verisi. Buradan işte analizin bir tanesi e, diyor ki son dönemlerde diyor balinalar diyor, ciddi balinalar ciddi şekilde dolar gönderiyor borsalara, değil mi? Dolar gönderiyor. Balinaların dolar göndermesinden bahsediyor. Yani mesela e, Binance eğer e, ya da ne bileyim e, farklı kurumlar kurumlar aracılığıyla dolar gönderilirse burada biraz daha satışı karşılamak için dolar gönderildiğini söyleyebiliriz ama balinalar yani e, gönderiyorsa arkadaşlar veya balinalar ne bileyim komp tarzı yerlerden kredi çekiyorsa dolar olarak e, burada artık hani biraz da durumun pozitife döndüğünden bahsediyor analistimiz. Buradaki analist değil mi? Ve şunu diyor arkadaşlar, yani S S R var, e, S S R C var, stabil arz e, oranı, Bitcoin'in stabil coin'lere olan arzıyla ilgili bir oran veriyor buradaki grafik. Ve bu grafiğe göre arkadaşlar olay şu, biliyorsunuz Tether, U S D T falan filan var değil mi? Tether'i biliyorsunuz, U S D T biliyorsunuz. Bunları duymuşsunuzdur. E, bu grafiğe göre diyor buradaki turuncu çizgi e, do, a, bu stabil coin'lerin arzını gösterir. Kırmızı çizgi, turuncu çizgi, stabil coin, Tether, Boost, işte T U S D tarzında, U S D C tarzında stabil coinlerin arzını gösterir. Ve buradaki turuncu çizgi genelde alt bölge dediğimiz lower bölgesine temas ettiğinde e, bu Bitcoin ve borsalardaki e, stabil coin arz oranının değiştiğini ve burada fiyatlanmanın yukarı yönlü olabileceğine dair veriler paylaşıyor arkadaşlar. Biraz daha böyle baktığımızda da e, zaman zaman mesela burada değil mi? Buraya temas etti. Bir süre yataya bağlayıp B T C hatta biraz daha düşüş yaşamış ama daha sonra buraya temas ettikten sonra yönün yukarı olduğunu, yani e, buradaki çizgiden sonra bir yukarı bir yön taşıdığı ama Mart dalgasında fena bir dip yapıyor. Gene buraya temas ediyor. Buralarda temas ettikten sonra fiyatın yukarı doğru e, alt lower çizgisine temas ettikten sonra fiyatın yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Buralarda da mesela yukarı çizgiye temas ettiğinde fiyatın aşağı geldiğini. Çünkü bu biraz da U S D T yani arz talep ilişkisini gösteriyor diyebilirim arkadaşlar. Yani en sonunda da bakıyorsun işte şurada B T C kırk iki binlerdeyken buraya temas ediyor. Daha sonra tabii uyumsuzluklar falan filan derken fiyat düşüyor. Şu an gene buralara temas ettiğini söylüyor analist ve diyor ki e, fiyatın buradan yukarı yönlü gitmesinin muhtemel olduğunu düşünüyorum diyor analist de. Bu da görmeniz gereken bir önemli on-chain analiziydi diye düşünüyorum arkadaşlar. Anlatabileceklerim bu kadar. Bitcoin ve altcoin'lerde takip etmeniz gereken seviyeler bunlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.